Üç boyutlu evrende yaşıyoruz. Üç uzay boyutu. Genişlik, uzunluk ve yükseklik. Madde dünyasındaki üç boyut, en, boy ve derinlik, dördüncü boyut olarak kabul edilen zamanla birlikte doğadaki varlıkların arasındaki ilişkiyi açıklamakta. Einstein'ın bin dokuz yüz beşte yazdığı izafiyet kuramıyla üç boyuta zamanı da ekleyerek evreni dört boyutlu eğri geometrisinde tanımlar. Ve o tarihten bu yana fizikçiler dünya üzerinde dört boyut bulunduğunu kabul eder. Varlıkların mekanlarda yer tutmalarını sağlayan mesafeler dünyada üç boyutludur. Dünyadaki bir varlık bu üç boyuttaki sayılarla kimlik kazanır. Doğadaki varlıkların çoğu hareket halindedir. Bunların mekanla ilgisini tanımlamak için bir başka boyuta ihtiyacımız vardır ki bu da dördüncü boyut olan zamandır. Genel görecelik kuramı yalnız Newton fiziğinden değil, Öklitçi geometriden de kopuşu simgeler. Öklitçi anlayışa göre nesneler en, boy, derinlik sistemine göre betimlenir. Dördüncü boyutun üst üste binen ya da yan yana gelen iki ayrı zaman dilimindeki iki ayrı olayı üç boyutlu zihnimizde hayal edebilmek oldukça güçtür. Zamanı fiziksel bir uzunluk olarak görebilme durumu başarıldığında onu eğip bükerek geçmişin ve geleceğin fiziksel noktalarıyla bitiştirilebileceği gerçeği ortaya çıkar. Zaman dediğimiz kavram tamamen enerji, madde ve mekan üçlüsüne bağlı bir gelişimdir. Madde, enerji, mekan sistemleri sabit olur da değişmezse zaman diye bir şey oluşmaz. Dördüncü boyut tüm uzay boyutlarına, yani yükseklik, derinlik ve genişliğe dik açı yapan bir üst boyut olarak tanımlanır. Yani küp yerine hiperküp. Zaman yolculuğuna izin veren dört boyutlu küp Yıldızlararası filminde karşımıza çıkmıştı hatırlarsınız. Kendinizi fazla da zorlamanıza gerek yok. Hayal de edemezsiniz. Neden mi? Beynimiz sadece şekilleri üç boyutlu olarak canlandırabilmekte çünkü. İnsanlık dört boyutlu evrende yaşasaydı olurdu acaba? Ve üç boyutlu evrene de baksaydı. Evrenin geçmişini ve geleceğini görürdü. Acaba dünya dışı varlıklar dört ya da beş boyutlu evrenden mi gelmekte? Peki sizce matematik ne diyor bu işe? Matematikte bir sınır var mı? Matematikte bir boyut sınırı var mı? Hayır. Matematikte bir boyut sınırı yok. altı boyutlu da olabilir, yüz boyutlu da, bin boyutlu da olabilir. Matematikte boyut kavramı üçüncü boyuttan sonra n boyut olarak kabul edilir ve sonsuz boyut söz konusudur.
İki boyutlu uzay sonsuz sayıda tek boyutlu çizginin yan yana gelmesiyle, üç boyutlu uzay sonsuz sayıda iki boyutlu düzlemin üst üste gelmesiyle meydana gelir. Dört boyutlu hiperküpün tüm kenarları üç boyutlu bir küpün kenarları ile dik açı yapar. İnsanlar üç boyutu aslında iki boyut olarak görüyor. Ama beynimiz sayesinde bunu da üç boyut olarak algılıyoruz. Fizikçilere göre gözlemlenebilir evren üç boyutlu. Çünkü evrenin toplam enerjisi sadece üç uzay üretebiliyor. Büyük patlama anında ise enerji sonsuz veya sonsuza yakın yoğunluktaydı. Bu nedenle de büyük patlama anında evrende sonsuz veya sonsuza yakın sayıda uzay boyutu vardı. Ancak evren genişledikçe enerjinin yoğunluğu ve evrenin toplam enerjisi azaldı. Böylece gözlemlenebilir evrende sadece üç uzay boyutu oluştu. Yükseklik, derinlik ve genişlik. Pablo Picasso'nun Avignon'lu Kızlar adlı eserinin sağ alt kısmında oturan figür, profil ve ön görünümü ile çirkin yüzü eş zamanlı olarak verilen farklı bakış açısı mantığını bize gösterir. Çizimleri kapsamlı bir metamorfoz içeren geometrik mantıkla çözümlenmesi ileri düzeyde olan figürle Picasso, kübizmin ve yeni estetiğin yolu olan geometriyi kullanarak aynı anda dört bir yandan görülen ilk figür olarak kübizmin analitik dönemin mantığını oluşturmuştur. Einstein'ın izafiyet teorisiyle zamana ait eş zamanlılığı ortaya çıkarmasından iki yıl sonra uzamsal eş zamanlılığın çözümlendiği bu resimde Picasso, evrenin ve zamanın zaman yolculuğuna izin veren yapısını açıklar. Sanatçı, gerçeklik ve tek bir dünya vardır. Fakat olası potansiyeller sonsuzdur ilkesine istinaden farklı bakış açılarını anlar serisi, paralel dünyalar ve paralel zamanlar üzerine kurar. Gözün bir anda birçok mekanı kamera yöntemiyle görmesini ve kavramasını sağlamış olur. Einstein'ın simetri evrenindeki hareketliliğin, duygulardaki uzam ve zamandaki kesişimi teorisiyle Avignon'lu Kızlar'da çoklu görüntü alanıyla başlar. Bu durum analitik dönemde genele yayılarak farklı sanat anlayışlarına kaynaklık eder. Kübizmin bu eseriyle birlikte odaklanma süreci parçalanırken çoklu bakış gerekliliği önem kazanır. Çünkü artık tek bir yüzey yoktur.
Çoklu evren teorisine göre her evren birbirine kara deliklerle bağlı. Fizikçilere göre mega evrende kara delikleri birbirlerine bağlayan solucan delikleri yoluyla bizimle aynı fizik yasalarına sahip evrenlere seyahat edebiliriz. Yıldız savaşlarında uzay gemilerinin ışıktan hızlı yolculuk etmelerini sağlayan dört boyutlu uzaydır. Dört boyutlu uzayda yol almak, üç boyutlu uzayda büyük mesafeler kat etmek anlamına gelir. Bu matematiksel olarak da mümkün. Yani n boyutlu bir evrene n artı bir boyutlu evrenden baktığımız zaman n boyutlu evrenin zamanı bizim için bir uzay boyutu olarak görünür. Ve böylece zamanda yolculuk edebilirdik.